Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mayıs ayının katıl programının tanıtımını ve Mayıs'ta yatırım piyasalarında bizleri neler bekliyor, lokal piyasalarda, global piyasalarda neler göreceğiz, bunları birlikte incelemeye çalışacağız. Yeni bir aya girdik ve muhtemelen benim öngörülerim Twitter'dan, LinkedIn'dan, YouTube tarafından ve katıl canlı yayınlarından da paylaştığım gibi borsa tarafında daha pozitif bir ay göreceğiz. Özellikle Nisan ayına nazaran. Çünkü Nisan ayında biliyorsunuz Mart'ın sonundaki Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla birlikte sert bir satış yemiştik. Sonrasında ufak bir pullback görsek de iki Nisan tarihinde borsanın ilk işlem gününde dokuz bin beş yüz dokuz bin altı yüz seviyeleri bandındayken bir Mayıs tarihine geldiğimizde bu seviyelerin dokuz bin yüzlerde olduğunu, yani Nisan ayında aşağı bir trendin gerçekleştiğini, zararların söz konusu olduğunu gördük. Mayıs ayındaki beklentimse tam tersi yukarı yönlü olacaktır. Buradaki ilk noktamıza baktığımızda tabii ki dokuz bin dört yüzler, fakat buranın artık çok kez test edilmesiyle birlikte dokuz bin sekiz yüzlerin artık aktif direncimiz olduğunu düşünüyorum. Yani ilk etapta Mayıs ayında dokuz bin sekiz yüzler bizim için söz konusu olacaktır. Şimdi dokuz bin dört yüzdeki destek çok defa test edildiği için artık burayı alışkanlık haline getiren bir yapı olduğunu görüyoruz ve buranın çok kez teyit edilmesiyle birlikte artık hızlı kırılabileceğini de öngörüyoruz. Demek ki burada başlayan yükseliş önce bizi dokuz bin sekiz yüzlere götürecek. Burada yüzde yedi civarında bir kar marjımız var. Sonra on bin seviyelerini göreceğiz. Burada da yüzde dokuzluk bir kar marjımız var. Beklenenden iyi pozitif makro veriler gelirse özellikle bankacılık endeksinin de vereceği destekle birlikte on bin dört yüzler seviyesine muhtemel hareketimiz söz konusu olacak ve burada da yüzde on üçlük bir getiriyi göreceğimizi düşünüyorum. BISTBank tarafı neden bizim için önemli? Çünkü BIST yüzün çok büyük bir ağırlığını, çok büyük bir hacmini oluşturuyor ve aynı zamanda düşüşüne baktığımızda tam tepeden tam dibe yüzde otuz dörtlük bir düşüş gerçekleşti. yüzde otuz dörtlük düşüş demek aslında gerçekten bankacılık tarafında korkunç bir düşüş demek. Çünkü çok büyük bir hacme hitap ediyor. Bu yüzden ben BIST yüz tarafındaki düşüşün pullback ile birlikte on bin dört yüzler hedefimizde bankacılığın arkadan vereceği momentumun çok etkili olacağını düşünüyorum. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Demek ki burada bakacağımız birinci maddede Mayıs ayında endekste yukarı yönlü hareket beklediğimi, en büyük nedeninin ise ucuz kalmış borsa olmasının altını çizmek istiyorum. Farklı makro verilerle birlikte yukarı doğru hareket verecektir ama şunu ifade etmem gerekiyor. O makro verilerin aslında borsa tarafında o kadar da büyük öneme sahip olmadığının, asıl yükselişin ucuz kalmaktan kaynaklandığını yine birlikte göreceğiz. Yükseliş hareketiyle birlikte trade işlemlerimizdeki kar oranları da gitgide artacak. Bildiğiniz gibi biz katıl kademe dört tarafında her gün bir tane katıl videosu paylaşıyoruz. Bu katıl videosunda da ne yapıyoruz? Günlük trade, yani alsat ve borsa yorumumuzu gerçekleştiriyoruz. Genel itibariyle iki ya da üç tane trade şirketini sizlerle paylaşıyorum. Kar al seviyelerimizi, stop seviyelerimizi ifade ediyorum. Burada da bire üç R R sistemiyle hareket ediyoruz. Yani bir hissede işleme girerken yüzde üç kar marjını hedefliyorsak yüzde birde de stop oluyoruz. yüzde altı kar marjını hedefliyorsak yüzde ikide de stop oluyoruz. bire üç R R sistemle hareket ediyoruz. Zaten bildiğiniz gibi haftalık trade Hisselerimizde yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftasındaki trade hisselerimizi sizlerle paylaşmıştım. Bu haftanın başında, yani daha piyasa açılmadan pazar günü bu video paylaşılıyor ve ben sizlerle birlikte burada bu haftaki trade şirketlerine odaklanıyorum ki günlük şirketleri takip edemeyenler en azından haftalıkta trade yapabilsin, al sat yapabilsin diye. yirmi sekiz Nisan haftasında, yani yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftasında bildiğiniz gibi yüzde dördün üzerinde getiri elde edebildik. Haftalık yapılan bu kadar kötü bir piyasaya rağmen, yani şu düşüşlerin olduğu bir piyasaya rağmen, hemen hemen endeksin yüzde dört değer kaybettiği bir piyasaya rağmen yüzde dörtün üzerinde kar marjı almamız oldukça güzel. Yükseliş hareketiyle birlikte de ikinci maddemize döndüğümüzde trade işlemlerimizdeki kar oranlarının da çok ciddi artacağını ifade etmem gerekiyor. Yani biz endeks yüzde dört değer kaybederken burada yüzde dördün üzerinde getiri elde edebiliyorsak endeksin yüzde üç, yüzde beş, yüzde sekiz getiri elde ettiği dönemlerde yüzde onun üzerinde haftayı tamamlamamız mümkün olacaktır. Bankacılık tarafı ile ilgili son yorumumu da şunu yapmalıyım. Trade olarak değil de daha orta vadeli, yani bir altı ay periyoduna bakmak istersek ben BIST Bank tarafında özellikle Garanti Bankası, İş Bankası, Akbank ve Yapı Kredi tarafındaki hareketlerle birlikte ciddi bir potansiyel görüyorum. Önümüzdeki altı ayda bankacılık tarafında ara ara ciddi getirilerle karşı karşıya kalacağız. Global tarafa bakmadan önce katıl tanıtımımızdan da bir hızlıca bahsedelim. Bildiğiniz gibi katıl kademe dörtte her zaman olduğu gibi Mayıs ayında da ayda iki kere katıl kademe dörde özel canlı yayınımız olacak. Burada hisselerinizin detaylı temel teknik ve değerleme analizlerini gerçekleştiriyoruz. Her gün katıla özel alsat hisselerimiz oluyor. Bunları yine paylaşımına devam edeceğiz. Haftalık alsat trade hisselerimiz oluyor. Günlük kısma yetişemeyenler, profesyonel işlerinden dolayı çok zaman ayıramadığı için günlük piyasayı takip edemeyenler için haftalık alsat hisselerimiz oluyor. Ve yüklenmeye devam eden eğitim serisi videolarımızda özellikle de profesyonel temel analiz eğitim serisinde çok fazla videoyu Mayıs ayı içerisinde göreceksiniz. Bunun haricinde bazı günlere özel videolarımız da mevcut. beş Mayıs'ta piyasa analizi ve beklentiler, on Mayıs'ta aylık fon önerileri, on beş Mayıs'ta dolar üstü getiri beklediğim üç şirketin analizi, on dokuz Mayıs'ta her düşüşte ekleme yapılabilecek büyük ölçekli hisseler, yirmi üç Mayıs'ta temettü yatırımı için ideal hisseler, yirmi altı Mayıs'ta altın, borsa, dolar ve kripto analizini yapacağız ve otuz Mayıs'ta da aşırı satış yiyerek kanal dışına çıkmış üç tane hissenin tespiti ve sizlerle paylaşılması gerçekleşecektir diyebiliriz. Mayıs ayındaki katıl programımız bu şekilde. Şimdi bir de global tarafa bakalım. Global tarafa baktığımızda aklımıza ne geliyor? Ons altın geliyor, Brent petrol geliyor, S and P beş yüz geliyor ve Nasdaq geliyor. Bunun yanı sıra dolar T L kuru da bizim için yine global taraftaki verilerle birlikte önceliklendiriliyor diyebiliriz. Altın tarafında biliyorsunuz Twitter'da yirmi iki Nisan günü, tam yirmi iki Nisan günü bir paylaşım yapmıştım. Ons altında bence satış gerekli diye. Burada da doğru dönemde satış yapanlar yüzde sekiz buçuk getiri elde ettiler ve aynı zamanda bu dönemde S and P beş yüzdeki fırsatlardan da bahsettik ki yine yirmi iki Nisan'da altından çıkış yapıp S and P beş yüze girenler dolar bazlı bu yüzde sekizlik düşüşten kurtulup S and P beş yüzde de yüzde onun üzerinde getiri elde ettiler. Bunun da altını çizmekte büyük fayda var. Bunların hepsi global Konjektürün analiziyle gerçekleşiyor. Şimdi buraya bakalım. Globale baktığımızda artan küresel risklerin hafiflemesini bekliyorum Mayıs ayı içerisinde. Özellikle Trump'ın gümrük vergileri tarafındaki hafiflemelerini piyasa doğrudan pozitif olarak yorumlayacaktır. Yakın vadede olmasa da, yani direkt Mayıs ayının içerisinde olmasa da Mayıs'tan Eylül'e kadarki periyoda baktığımızda Fed'in faiz indirimi sinyalleri vermesiyle, yani Powell'ın evet enflasyon kontrol altında, faiz indirimlerine biz de sıcak bakmaya başlıyoruz ya da hafif hafif o tarafa doğru gidebiliriz sinyallerini piyasaya vermesiyle birlikte para tekrar riskli piyasalara, yani gelişmekte olan ülkelere kaymaya başlayacak. Paranın tekrar gelişmekte olan ülkelere, Türkiye gibi ülkelere girmesiyle birlikte Türkiye'de de ne olacak? Yabancı sermaye girişiyle birlikte tekrar endekste de yukarı hareketleri göreceğiz. Yani önümüzdeki bir üç aylık periyotta global taraftaki verilerimizin de oldukça pozitif olduğunu ifade etmem gerekiyor. Videomuzun sonuna gelirken sizler de katıl kademe dört üyeliklerinizi aylık yüz elli liraya gerçekleştirebilirsiniz. Zaten muhtemelen bir hafta trade ettiğimiz getiriyle biz katılın üç yıllık getirisini rahatlıkla çıkartmış, ödeneğini çıkartmış olacağız. Aynı zamanda canlı yayınlar, diğer videolar ve özelliklerin tamamına ulaşabilmek için katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz. Videoya beğeni bırakmayı, hype bırakmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.